Ben Muhammed. Bugün Minecraft buglarını göstereceğim. İlk önce alanımızı hazırlıyoruz. Şöyle. Ben hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Hileciyi koyuyoruz, çekiyoruz. E şimdi aa yapamadım dur. Şimdi ya çok hızlı yapmam lazım. Olmuyor çünkü. Olmuyor. Heh. Böyle yapıyoruz. Hatta bir, bir tane videomda göstermiştim. Şimdi Diablo'muzu koyuyoruz. Niye koymadı lan? Heh. Diablo'muzu koyduk. Sonra buraya toprak koyacağız ve Diablo olacak. Ama arkadaşlar bu sadece bir bug'dur. Niye? Çünkü şu toprak Diablo görünümünü almıştır. Şimdi elmas kazmamı alıp Game of sıfırda göstereceğim. Bu toprak olan şeydi. Aa, değilmiş. Bakın. Bir tanesi geldi, diğeri gelmedi. Çünkü bu, bu bir bug arkadaşlar. Yani sadece görünümü değiştiriyor. Neyse, ikinci ikinciyi hazırlıyorum. İkinci bugumuz ise arkadaşlar e, burayı kırıp burayı koyup şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra böyle kapatıyoruz. Sonra bunu kırıp içine giriyoruz. Ve şu an bloğun içindeyim. Görüyorsunuz, bloğun görünümünü yapabiliyorum. Kalktığım zaman böyle oluyor. Şu an bloğun içindeyiz. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ah, oha. Lan hiç beklemiyordum. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir e, videoda görüşmek üzere. Bay bay.